Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self too. Silver once golden. There's only so much holding on you can take when your mind's at stake. But oh wait, do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
Ufak bir upgrade izlediniz az önce. Evet, artı 7'ye headset'ı gönderirken yaktık maalesef ki. Oradan yaklaşık bir 40M civarında, 45M civarında bir zararla başlamış olduk bölüme. Onun ardından şöyle gördüğünüz gibi ben toplama yapıyorum bayağıdır. Arkeolojimiz 20 level olmak üzere. Daha var gerçi ama 18K XP'si varmış. Tamam, bunu bu bölüm içerisinde yapacağız zaten. Şimdi gördüğünüz gibi CF'ye giriş yapıyoruz. Bakalım CF'nin sonucunda neler olacak? Kazanabilecek miyiz? Hep birlikte bir görelim. Güzel bir PK anı çıkarsa da kayda alırım. Niye almayayım? Evet, yaklaşık 8 dakikada Demones'e kadar geldik. Bakalım karşı taraf bize yetişecek mi? PK'ya kalacak mıyız? Hep birlikte görelim, yoksa Demones'i kesip çıkacak mıyız? Umarım Demones'i keser de çıkarız ya. Hadi haydi haydi. Aha, karşı taraf geliyor. Ben şöyle bir atak kırma oynayayım. Geldiler, atak kırma oynadım. Onlar da bize oynadı. Bırakıyor muyuz? Bırakmıyoruz. Tamam, bir CC gelirse güzel olur. Yatmayın lan. Bir 10 daha aldım. Ben de aldım. Kaybettik. <laughs> Kaybettik aga. Çok kötü oldu ya. Elimizdekini verdik. Gerçekten elimizdekini verdik. Ben de Demones'e dalacaktım. Ama adam içimize kadar girdi yani. Ama bizden de o kadar kişi atak yapıyordu baktığında. Kötü oldu. İki tane green kristalle ayrılmış oldu. Sağlık olsun diyelim ya. Evet, sonunda arkeolojimizi 20 level yapmak üzereyiz. Bununla birlikte son topladığıyla birlikte 20 level oluyor abi.
Haydi hayırlı uğurlu olsun. Al onu da. Evet. Tam olarak 20 level oldu. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hemen Auction House'tan bakıyoruz. NN set epic KH yazdığımız zaman çıkıyor. Arkadaş burada 37.5'e koymuş. 20 level'da bunu almak mantıklı mı? Bence mantıklı abi. Gidip bunu alabiliriz ama birazcık paramız eksik. Buya bir şeyler atabiliriz. Bir Dorian'a geçelim. Şunları bir buya atayım. Ondan sonra gidelim şu Epic Shovel'i de alalım. Shovel. Shovel mıydı neydi? Aynen Shovel. Bunun Epic'ini alabiliriz. Bir tık daha hızlı toplayabiliriz 20 level olduğumuz için. Evet, parayı bir şekilde buya item satarak tamamladık. Allah'tan bu sistemi çıktı da işimizi bir tık daha iyi görebiliyoruz. Şöyle 37.5'a bunu çekelim. Güzel. Bunu da almış olduk. Şunu artık buna veda edebiliriz. Ve artık 20 level toplamaya da başladık. Ciddi anlamda uzun ve zorlu bir süreç oldu benim açımdan. Çünkü çalışan adamız. Çalışan insanlar biraz zorlanıyor açıkçası bu tarz şeyleri yaparken. Akşamları vakit bulabiliyoruz zaten biliyorsunuz. Patatesleri ve domatesleri sattım. Çok da bir şey yapmadım. Şimdi geçeceğim Haggard'a. Haggard'da bir bakalım 20 level bulabilecek miyiz? <laughs> Bir ona bakalım. Hemen toplama yapmaya başladım Haggard'da. Abi şu topladığım taş sayısını görebiliyor musunuz? Gerçekten inanılmaz. Ve iki tane de ruby attı. Ruby'ler ne kadarmış? Bak bir tane daha attı. 3 oldu. Oy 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 oy. 1M 100K. Tertemiz abi. Ciddi anlamda tertemiz. Ben her akşam burada toplama yaparım. 30 level yok. Burada ben karşılaşmadım 30 level'la şimdiye kadar. Hep topladıklarım bir 6-7 tane falan. Hatta şöyle göstereyim şuradan %11 oldu bile. Şurada kılçıksız 3M var. Tertemiz abi. Ben her akşam burada bu şekilde toplama yaparım. Bunları biriktiririm. Buradan da çok güzel para kasarım abi. 20 level bulamadık ama 10 level bulduk. 10 level'da da atma oranı %2 zaten. Buradan da ne atarsa atsın ya. Bu şekilde toplamaya devam abi. Biz buradan güzel güzel paralar kasacağız. Hem etkinlikler hem bunlar bizi ileriye götürecek. Evet, toplamalarımızı yaptık. Acaba kaç saat yaptım bilmiyorum. 1,5 saatten fazla yapmış olabilirim ya da 2 saat yapmış olabilirim. Tam tamına ne kadar yaptık bilmiyorum açıkçası. En son buraya kaçta çıktım, kayda girdim hatırlamıyorum. Şöyle gösterebilirim. 5 ruby, 3 safir, amatist bilmem ne bilmem ne. Yani 5, 10, 15, 20, 23 tane taş kasmışız. Şöyle ayıralım taşlarımızı. Karakteri gideceğim balığa bırakacağım. Burada balık tutsun. Horse makarel yok mu hiç? Hepsini sattık mı ya? Satmışız hepsini. Tamam, burada bırakmayacağız. Gideceğiz. Proton Kingdom'da bırakacağız. Evet, akşam oldu, evimize geldik. Şöyle zindanlara girdim. Aslında bu zindanları yapmıyordum. Şimdi neden yapıyorum onu da söyleyeyim.
Yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme ile birlikte bir item geldi. Sonrasında da şu Relic Upgrade Scroll'la bunları basabiliyoruz. O itemi basabiliyoruz. Şuraya takabiliyoruz o itemi de. Bu relikler satılıyor mu yoksa sadece kendin mi basabiliyorsun onu anlamadım. Ama az önce Svelend'e girdim. Hard seviyesinde atıyor. Darkness Cavern'da da Dead seviyesinde attığını yazıyor. Bakalım şimdi bunu düşüreceğim. Şöyle bir şunu düşürelim bakalım. Evet, bu mobu da düşürmek üzereyiz. Bu da bir düşsün bakalım, bundan da atıyor mu? Görelim. Yok bak mesela bundan atmadı. Demek ki %100 değil. Dead seviyesinde bundan attığını yazıyordu güncellemelerde. Ama bundan alamadık. Svalent'ten aldık. Şimdi sırada bir grup zindan var. Bir grup zindana da girelim. Bakalım buradan bir drop'umuz var mıdır? Attığına bakın ya. Bu arada içeriden 2 tane daha skill book aldık. Totalde 3 tane skill book aldık. Attığına bakın. Ne güzel dropsun sen ya. Helal olsun. Neyse devam. Toplamaya devam. Arkeoloji toplayalım biraz.
Some things I can't fix feels heavy on your chest. I wish I could carry the weight all on my back. Colors now faded. There's only so much hoping that I can do, but I'd rather lose than lose you. Do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, You again.
Nightpin'den bir yenilik daha. Yenilenen referans sistemi sayesinde açıklama kısmındaki referans linkinden kayıt olup yayıncınıza destek olabilir. Aynı zamanda item satışlarınızdan %10 komisyon iadesi alabilirsiniz. İster nightpin.com'dan ister Nightpin Discord botumuzdan en uygun fiyatlarla güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Nightpin.
Evet, öğlen CF'sinden sonra kazandıktan sonra bir Svelend'e girdim. Svelend'den çıktım. Şimdi gördüğünüz gibi Dark Demon da düşmek üzere. Biraz da toplama yaptım. Şöyle üstümdekileri görebiliyorsunuz. Açtık bakalım. Evet, bundan da relik aldık. Svelend'den alamamıştık. Dün almıştık. Bunlar ne kadar abi? Pazar bakta galiba. Gözükmüyor. Yok. Pazarda yok. Gidip pazara ben kendim bakacağım şimdi. Keşke kayda alabilseydim de şu partideki Mage'nin ne yapmak istediğini anlasaydınız aşırı derecede sövecektim. Bak aşırı derecede sövecektim. Kayıtta da sövecektim. Az daha bak kendimi zor tutuyorum. Z ile başlayan 1002 vardı. Karşıdaki Price, ya bizdeki Price diğeri bana sordu DB misin CC misin diye. Adam CC'ye döndü. Onun için biraz bekledi. Bu konuşuyor da konuşuyor, konuşuyor da konuşuyor. Ya oğlum sen ne konuşuyorsun? Adam bırak döndü. Sen atağına baksana. Son odadayken de mobların hepsine nova atıyor. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu kadar çocuğu olunur ya. Gerçekten bu kadar çocuğu olunur ya. Ah, onun yüzünden kaybettik. Bayağı bir toplama yaptım. Arkeolojimiz 21 level oldu. Yani 20 level gördükçe topluyoruz ama çok yavaş ilerliyor. Geçelim, bir grup zindanımız var. Grup zindanı da aradan çıkartalım. Evet, yeni bir premium çektik ve yeni aya girmiş olduk. Böylelikle kaç gündür oyuna giriş yapamıyorum maalesef ki. Şöyle gördüğünüz gibi CF'deyiz. CF'yi kazanmak üzereyiz gibi duruyor. Herhangi bir değişiklik olmaz da CF'yi kazanırız. Neler gelecek başımıza bu saatten sonra? Bir kür aldı arkadaş.
Evet, aslında beni doldurup beni kesseler çok rahat bir şekilde partiyi düşürebilirler ama onu henüz yapmıyor arkadaşlar. Ben kendime kür aldım. Sen gel. Geldiğin gibi git. Yedin mi DB'yi? DB'yi yemeden öldü zaten. Şöyle Warrior'ı doldurdum. Ben doldurduğuma bir atıyorum. Gayet iyi oluyor. <laughs> Parti sağ olsun çatır çutur kesiyor. Şöyle atak kırmasını da atayım. Şu arkadaşa kür gelmiştir. Ben bir 10 aldım. Rahat rahat oynayın. Gayet güzel. Battle Premium'dayız da. Şöyle tamam, o arkadaş da öldü. Şunu seçtim. Pikachu. Şunu düşürün. Bak doldurdum onu. Ama bir tane ok vursanız ölecek. Aferin ya, bravo. Dramer de ölecek. Ben bir hel alırsam hop. Şöyle şu arkadaşa kür alırsam tamam. Kür de çok güzel geliyor ya. CC Price'ımız da çok güzel oynuyor sağ olsun. Ben de en azından inset'e geçmiş oldum. Böylelikle Complete Premium varken çok hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde dönebiliyorum. Farm Premium varken dönemiyordum maalesef. O yüzden kötü oluyordu. Akşam IT'sindeyiz. Şöyle gösterebilirim skoru. 24'e 8 öndeyiz. Ben CC olarak oynuyorum. Sürekli CC düşüyorum. Hel alıyorum. Kazanıyor gibiyiz. Arkadaşlar muhtemelen saldı zaten. İndi aşağıya, skor verdi. Muhtemelen bırakacaklar. Süreyi bekleyeceğiz. Öyle gözüküyor. Güzel bir PK döndü. Keşke kayda alsaydım. Güzel olurdu. Evet arkadaşlar geldi. Bir tur daha deneyecekler. Anladığım kadarıyla. Düşme. Sana bir kür kaldırdım. Yani genel toplu CC kaldırıyorum işte ya. Bana oynayacak. Şöyle Backbang'e bir kür aldım. Bir 10 aldım. Şunu bir alın ya şuradan. Tek eliyle girmiş ne yapıyorsa. Gayet güzel. 3 kill daha aldık. Muhtemelen DC toplandılar geldiler. Ama gidiyorlar. Partimiz güzel ya. O manada güzel ya. 50 skorumuzu aldık. Adamlar indi bıraktı. Biz de kestik. Gönderdik. 2 tane 10x kristal. Onun dışında başka bir şey atmadı. Biraz da toplama yapmıştım. Oradan da taşlarımız var. İyi güzel. 20-25M kasmış olduk. Tertemiz. Hemen dedim zindanları da aradan çıkartayım. Bakalım Dark Demon düşmek üzere. Bu mob bu kadar zor düşmüyordu. Buna canına bir şeyler yapmışlar. Canı yükselmiş, bizim canımızı okuyor. Hahaha çok komik. Otolotu çıkarttım. Elle bakıyorum. Yok abi. Bundan alamadık. Svaland'e geçiyoruz. Evet, Svaland'den 3 tane birden drop aldık. Skill Book, Relic ve bir tane de War Sky attı. İnanılmaz şaşırdım. Buradan biz nereden baksanız bir 10M'den fazla para kazanmış olabiliriz. Allah bereket versin diyelim. Yaklaşık 2 saattir toplama yapıyorum arkeoloji. Şöyle göstereyim, 21 level %47 oldu. 30 level'a doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Ama çok az taş atıyor ya. Rubiler kaç tane olmuş? 13 tane olmuş. Şöyle ayıralım ama 21 tane taş aldık 2 saat civarında. Bir de bu arada şunların fiyatlarını öğrendim.
10 ila 12 M arası şu anda pazarda satışı gidiyormuş. Yani bu akşamın zindanlarından minimum 20-22 M civarında bir şey kasmışız. Tertemiz. Var Sky 11 M civarı ediyormuş zaten. Taşlarımız da şöyle gördüğünüz gibi kaç tane olmuş? 52, 62, 72, 103, 113 tane taşımız olmuş. Tertemiz. Şöyle gördüğünüz gibi akşam CF'sini kazanmak üzereyiz. Arkadaşlar bıraktı oyunu. Zaten şunu da ben alırsam evet bitti. Hızlı bir şekilde akşam CF'sini kazanmış olduk. Karşı takımın da bizimkilerin de ellerine sağlık diyelim. Dakika 31 Demones'e doğru koşuyoruz ama kazanacağımızı düşünmüyorum ya. Biraz geç gittik. Şöyle bir defans moda geçelim yalandan. Demones'i bıraktılar. Şey moduna dönmemiz lazım ama o karşıda bir tane Warrior gördüm. Çok fazla yaşamaz bu parti ya. Bak kal almaları lazım. Magelerin şu anda ESC atması lazım. 2 tane kill verdik. Bak. Şu magenin artık ESC atması lazım. Hani ne zaman atacak acaba? <laughs> Herkes öldükten sonra ESC al. Bu partiyle de kazanamayız zaten. Bırakacağım muhtemelen. Svaland'e girdik çıktık. Oradan herhangi bir drop alamadık maalesef. O relic upgrade'den atmadı. Buradan attı mı? Yok. Buradan atmadı. Rare rün attı. Şimdi biraz da toplama yapalım. Şöyle bir saat kadar da toplama yapacağım. Hemen şurada bir 20 level var. 10 level'lara çok fazla bulaşmak istemiyorum. 20 level'lardan güzel kasıyoruz çünkü. Evet, saatimiz 23.17. Bir saatten fazla oldu toplama yapmaya başlayalı. Şöyle üstümde görebiliyorsunuz 5, 8, 10 tane. Yani epey de bir 20 level topladım. Kaç tane topladığımı bilemiyorum şu anda. Ama 20 level epey bir topladım. Bilmiyorum. Bu Craft Premium çıktıktan beri çok fazla taş toplayamıyorsunuz ya. Yok yani. Çok fazla çıkmıyor. Vermiyor yani. <laughs> Kaç tane 20 level'dan elim boş ayrıldığımı söyleyebilirim size. Şimdi son bir tur daha atacağım şöyle. Ondan sonra bırakacağım toplamayı da gideceğim pazar kuracağım. Evet, tüm varımızı yoğumuzu kastığımız her şeyi şöyle pazara bırakıyorum. Her şey satılırsa 174 M gibi bir para geliyor üzerimize. Haydi bakalım. Bırakalım şöyle pazara, satışa dursun, satıla dursun. Bir sonraki bölümde de görüşürüz diyelim. Bu bölümü de izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın diyelim.